doksan metrekare iki artı bir fiyat performans çelik ev inceliyoruz. Toplam beş yüz metrekare arsa içerisine yapıldı. İç dolgusunda normal yalıtım malzemelerinden beş kat yoğunlaştırılmış poliüretan malzeme olduğu için tam bir ekonomik mantolama ürünüdür. doksan metrekare çelik evin verandası. Opak beyaz renginde vakum kapaklı mutfak dolapları yapıldı. Tezgah granit olarak tercih edildi. Yaklaşık on beş metrekare genişliğindeki mutfağa bakıyoruz. Yaklaşık on iki metrekarelik yatak odasına bakıyoruz. Hemen arkasında ebeveyn banyo tuvalet alanı bulunuyor. doksana doksanlık siyah buzlu camlı duşakabini görüyoruz. Isıtması doğalgazla yapılan evde tavanda ekstra nem ve ısı engelleyici bariyerler yapıldı. Yalıtım üst düzeyde tutuldu bu çelik evde. Çerçevesiz camlı banyo mobilyası, burada da doksana doksanlık duşakabini görüyoruz. yirmi metrekarelik salon ve oturma odasına bakıyoruz. Bir sonraki videoya kadar esenlik ve sağlıkla kalın.